Oy kardeşim abi güzelliğe baksana ya, limana bak. Oy bok ya abi, nedir acaba bulut?
Nedir la?
Oy nenem la ilahe illallah. La bu, bu, bu ne ya? Bu bir lan çöktü ha. Yoydu beş dakika önce böyle bir şey.
He?
Oy nenem oy oy ama tam manzara ha böyle. Abone var ya.
He da. A Acaba o tarafta yağmur mu yağıyor?
Çekeceksin böyle. Bakalım. Ama o öteki taraflar aydınlık ama yağmur yağmay ya, bu değişik bir şey anlamadım.
Nedir ya?
O diyor o denize bak, ha burası beyaz aura. Ula vay anam vay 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 vay. Çok dehşet oldu ya, süper.
İbretlik, ibretlik.
Ya. Acaba bir şey olur mu la bu akşam? Cuma akşamı da mübarek. Ne olur ne olur oku dedim ya, cuma akşamı kıyamet kopay filan.
Ne bileyim.
Lan gece iki rekat namaz kılalım diyor ya.
Eve yatalım ha.
He? Ama uşaklara bakayla bize bu nedir ya? Bu ama güzel bir şey ha.
Neyse.
İnsanın baktıkça bakası geliyor da işimiz gücümüz var ya. Bu kadar.
Allah Allah.
Bak bu tarafa bak ya, bayın ha buraya bak.
Taraf normal.
Normal abi az bir döndü, az döndü. Oy nenem nenem. Ya gören diyor ki abi zor koşullarda çekim yapıyoruz yani. Tsunami geliyor sanki. Bu nedir ya? Şimdi ben vallahi heyecanlandım ya şimdi yani. Harbi heyecanlandım.
Ben de heyecandan dilim duruldu ya.
Bu bu nedir ya öyle dur bak kardeşim, küt küt ataya şimdi yani küt.
Dilim bağlandı. Neyse şarjım bitiyor.
Şarjını la, bok.